Sahada doğrudan yaşadığı bu yönetmelik, angarya iş yükünü artıran, sürdürülebilirlikten uzak, hakkaniyetli olmayan bir yapıya sahiptir. Bizler bu yönetmeliği kamuoyunda da ifade ettiğimiz gibi zulüm yönetmeliği olarak tanımlıyoruz. Hem bireysel hem de örgütsel düzeyde bu düzenlemeye karşı hukuki mücadelemizi sürdürüyoruz. Bu kapsamda mitingler, iş bırakmalar ve çeşitli eylemler ile tepkimizi kararlılıkla göstermiş, göstermiş ve göstermeye devam ediyoruz. Sağlık Bakanlığı tüm bu tepkilere aldırış etmeden üstelik demokratik tepkilerini ortaya koyan sağlık çalışanlarını yaptıkları eylemler nedeniyle cezalandırarak yönetmelikte belirtilen hak kayıplarını sırasıyla hayata geçirmeye başlamıştır. Son olarak Haziran iki bin yirmi beş itibariyle uygulamaya konduğu anlaşılan altı aydır gelmeyen hasta kriterine dayalı hak ediş kesintileri söz konusu yönetmeliğin hukuka aykırılığını hekimler ve aile sağlığı çalışanları üzerinde yarattığı keyfi yükü bir kez daha gözler önüne sermektedir. Aile hekimliğinde talebe dayalı hizmetleri dayatan, sonra da altı ay aile sağlığı merkezine gelmeyen hasta sayılarını temel alınarak aile sağlığı çalışanlarının ücretlerinden bu ay itibariyle yaklaşık yüzde on beş gibi yüksek bir oranda kesinti yapmaya hakkınız yoktur. Gelmediği tespit edilen hastaya yönelik yalnızca hekimin ve aile sağlığı çalışanının sorumlu tutulması, hastaya hiçbir yükümlülük tanımlanmadan ve sistemin yapısal eksiklikleri göz ardı edilerek cezai bir kesinti mekanizması işletilmesi kabul edilemez. Bu yaklaşım aile hekimliği emekçilerini hem veriye ulaşamayan hem de hesap veremeyen bir sorumlulukla karşı karşıya bırakmaktadır.
Emekçiyiz, haklıyız, kazan.